Mr. Beast videoları şu anda kelimenin tam anlamıyla YouTube'un her yerinde. Her gün yeni iddialar, yeni kanıtlar gün yüzüne çıkıyor. Şimdi ise Mr. Beast'in kanıtlarla yaptığı sahte yeni videolarına bakıyoruz. Bu videoyu izlemeden önce açıklamam gereken bazı kısımlar var. Öncelikle Mr. Beast eğlence videoları yapıyor. Elbette videoların içerisinde kurgular, editler olacak diyebilirsin. Günümüz dünyasında belki bunda da aslında çok da fazla yanlış bir şey yok. Ama insanların burada özen gösterdiği kısım Mr. Beast ben bunu böyle yapıyorum demesine rağmen günün sonunda arka planda aslında CGI ile yapması veya yine videoları random insanlarla beraber yapıyorum demesine rağmen aslında kiralık oyuncularla bu videoları yaptığını insanlar takılıyor. Aynı zamanda Mr. Beast'in yardım kampanyası adı altında yaptığı videolardan milyonlarca dolar bağışlar kazanıyor. Ama maalesef bu videoların da bazılarının sahte olduğuna dair büyük iddialar var. Lütfen videoyu sonuna kadar izle ve kararı sen ver. Bu kanalda mümkün olduğunca haber ve hikaye içerikleri yapmaya çalışıyorum. 400'üne doğru gidiyoruz. Her zaman söylediğim gibi bir hayale ortak oluyorsunuz. Destekler için beğenmeyi, keyif alıyorsan da abone olmayı lütfen unutma. Mr. Beast bir videosunda zorlu şartlar altında bir mağarada tam 7 gün geçirir. Adeta imkansızı başarırlar. Yersen tabi. Dünyanın ilk... <laughs> Bunu gülmeden söyleyemiyorum ya, çok çok saçma. <laughs> Dünyanın ilk tekerlekli sandalyeyle dahi girebileceğiniz mağarası Waitomo mağaraları ile tanışın. Yeni Zelanda'da olan bu mağaralar son derece güvenli ve özellikle Glowworms kısmı, yani ateş böceği lavraları mağaranın son derece popüler kısımlarındandır. Mr. Beast ve arkadaşları mağaranın içerisine girdikten sonra tam 7 gün boyunca orada kalacaklarından bahsederler. Kendilerine kamp alanı yaptıktan sonra amaçları ise Glowworm kısmına gitmektir. Glowworm kısmına turist yolundan sadece 15 dakika içinde gidebileceğinizi de unutmamak lazım. Mr. Beast ve ekibi 7. günün sonunda Glowworm kısmına ulaşırlar ve sonrasında geldikleri yoldan geri döneceğini söyleseler de artık zaten neyin ne olduğunu bildiğine göre geldikleri yoldan geri dönmediğini de düşünmediğini varsayıyorum. Jimmy'nin okyanusları temizlediği veya yardımsever videolarını bazılarınız mutlaka görmüştür. Bu videolardan okyanusu temizleme videosunun büyük dolandırıcılık olup olmadığına siz karar verin. Özellikle Team Seas ile okyanusları temizlemek için gerçekleştirdiği videodan 33 milyon dolardan fazla bağışı sadece günler içerisinde kazandılar ve tam 15 bin tondan fazla plastik ve çöpü denizden kurtarmayı başarmışlardır. Kulağa başta harika geldiğinin farkındayım ama aslında değil. Topladıkları bu çöp denize her yıl dökülen çöplerin sadece %0.001'ini kapsıyor. Bakın hiç yoktan iyidir, bir sıfırdan yine de daha büyüktür diye düşünebilirsiniz. Başta ben de böyle düşünüyordum. Ta ki birazdan bahsedeceğim bilgiyi öğrenene kadar. Yine kararı sen ver dinledikten sonra. Denizlerin sağlığını ve temizliğini ciddi önemseyen Ocean Cleanup, Greenpeace gibi şirketler durumdan son derece rahatsız olurlar. Özellikle Simon Clark yaptığı videoda Team Sea ekibinin bu 15.000 tonluk çöpü 3 yılda toplamasından ancak sadece yine 15 saat içerisinde bu topladıkları çöp sayısından fazlasının yine Tekrardan denizlerde olacağını söylüyor. Konu hakkında bilinç sahibi, tecrübeli olan insanların da kızması zaten tam da burada başlıyor. Bu devasa para ile çok daha fazlası yapılabilirdi. Jimmy'nin tecrübesizliğine gelmiştir diyorsan eğer Team C şirketini kuran zaten Jimmy'nin ta kendisi olduğunu unutmamak lazım. Nasıl oluyor da devasa bir kuruluş kurup aslında çok az bir şey yapıyorken yaptığı edit ve anlatımlarla çok daha fazla bir şey yapıyormuş gibi davranmasına içinde uzman bilim adamlarından tepki alır. Kevin şu kısımdan da bahseder. Kısaca burada insanların sistemi bu kadar devasa paraya çok daha iyi bir iş yapılabilirdi. Ama yine Kevin'a göre Jimmy bunların hiçbirini umursamıyordu. Çünkü günün sonunda bu kadar plastiği veya çöpü umursayan bir insan kalkıp da plastiklerden oluşmuş bir oyuncak firmasını açmazdı. Rosanno Pansino kanalıyla tanışın. Rosanno yakın zamanda Mr. Beast'i ifşalayan, videoları nasıl sahte yaptığını, aynı zamanda videoların içerisindeki insanlara nasıl sağlaması gereken şartları sağlamadığı hakkında devasa videolar yapan Dogpack'i kanalına konuk alır. Dogpack ve Rosanna, Mr. Beast'in baştan aşağı bir hastane inşa ettiğim videosunun aslında tamamen bir CGI olduğunu söylerler. Mr. Beast her ne kadar aslında ekranda gördüğünüz bu binayı komple bir hastane yaptım dese de aslında bu ekranda gördüğünüz binanın çoğu kısmı CGI ve arkasında zaten yarım yamalak bir bina olmasına rağmen binayı sanki orada yokmuş gibi gösterir. Yine binanın üstündeki yosun tutmalardan veya kırık olan kısımlardan kolaylıkla anlayabiliyorsunuz. Sanırım bu kısım ise benim videodaki en favori kısımlarından biri olabilir. Charlie'nin çikolata fabrikasında Mr. Beast çıkardığı çikolata markasının reklamını daha iyi yapmak için şanslı paketlerin içerisine altın bir bilet saklar. Bu bileti bulan şanslı kişiler ise arabaların, paraların ve devasa ödüllerin sahibi olabilmek için bu yarışmaya katılmaya hak kazanırlar. Hatta birinci olan kişi bu fabrikanın sahibi olacaktı. Tüm hayranları milyonlarca çikolatalardan almış olsa da büyük ihtimalle her şey sadece bir kurguydu. Della Vlog kanalı ile tanışın. Milyonlarca aboneye sahip, vloglarını çeken popüler bir YouTube kanalı. Tamamen şans eseri bir gün evde bir vlog çekiyorken yine şans eseri Jimmy'nin altın biletini aldıkları çikolata paketinin içerisinde bulurlar. Hatta video esnasında pot bile kırarlar.
So it is like really like total chance, obviously.
Talk to Jimmy Bell. What do you got to say to No, he didn't.
Jimmy, thank you for picking us.
It was random.
Ve tahmin edin yarım milyon doları kim kazandı? Della Vlog'un sahibi. Mr. Beast Afrika'da bir okul ve köy halkı için 100 tane temiz su tankı kurmak hakkında bir video yapar. Bu iki fotoğrafa dikkatli bakın. 28 numaralı su tanklarının fotoğrafı ile 67 numaralı su tanklarının fotoğraflarının aynı olduğunu, arkada duran iki dalımsı veya iki demir parçasının birbirinden ayrımlarının neredeyse aynı olduğunu bakarak anlayabilirsiniz. Bu görüntüye belki de benzerlik olmuş veya dikkat etmemişler diyebilirsin. Ama iddialar burada da bitmiyor. Mr. Beast bu su tanklarını Kenya'da yapacaklarını söylemesine rağmen video içerisinde oldukları yer Zimbabwe çıkıyor. Su tanklarının üzerine yapıştırdıkları stickerlardan bunu görebiliyorsunuz. Bitti sanıyorsan şu sahneyi dikkatli izle. Mr. Beast videosunda her bir su tankını göstermesine rağmen bu videoda 68 numaralı su tankı atlanılıyor ve 69'dan devam ediyor. Sırada ise yine favorilerimden biri var.
Calvin Belew ile tanışın. Kendisi severek izlediğimiz filmlere görsel efektleri gerçekçi şekilde yerleştiren bir görsel efekt sanatçısı. Calvin, Mr. Beast'in neredeyse tüm videolarının CGI olduğundan, özellikle benim gibi profesyonel biriyseniz bunu çok rahat görebildiğinizden bahseder. Çok basit bir örnekle ekranda kuşların internetten herkesin indirebileceği bir efekt olduğundan yine bahseder. Ayrıca Mr. Beast bu videosunda denizin ortasında 7 gün kaldığından bahseder. Tabii yersen. 3 günde her şey normal gidiyorken 4. günde kaldıkları bu teknemsi deniz aracı hasar almaya başlar. Jimmy biraz daha drama katmak için bu zorlu günlerde bu çadırın içerisinde kaldığından da bahseder. Ancak burada kolaylıkla çadırın içerisinde aslında kimsenin kalmadığını ve edit hilesi ile bir anda insanların içinden çıktığını, hatta editteki kesit olmadan önce havanın da değiştiğini görebiliyorsunuz. Edit kesiminden önce hava kapalıyken kesimden sonra hava bir anda açılıyor. Ve yine çadıra girerken yağmur montları giyen kimsenin olmamasına rağmen editten sonra bir anda yağmurlu montlu insanlar da yine ortaya çıkıyor. Son olarak ise Darcy Oak ile tanışın. Kendisi bir oyuncu ve tahmin edin kimin videosunda sözde bir challenge yine kazanıyor. Darcy tüm platformları tamamlayıp büyük ödülü kazanması gerekiyordu. Tam dokunmaması gereken lazere dokunduğu anda Mr. Beast'in sponsorlu bir videosu devreye girer ve bir nevi olayı kapatmaya çalışırlar. İşin aslı Mr. Beast aslında şu anda onlarca, belki yüzlerce videolar ve iddialar gelmeye devam ediyor. Mr. Beast konuyla ilgili cevap vermiş olsa da hala tam net bir cevap vermedi. Günün sonunda verecek veya umursayacak mı? Aslında ben çok sanmıyorum. Sadece Türkiye'ye özel şeyler değil bunlar. Günümüz dünyasında her şey çok stresli ve çok kaos. Dolayısıyla herkes kendi hayatına odaklanmakla meşgul. Her ne kadar dinlediğin habere vay be veya oha diyorsan da 2 gün sonra unutuyorsun zaten ve yine kendi dünyana odaklanmaya başlıyorsun. Ve bu insanlar hakkında her ne duyarsak duyalım yine de on milyonlarca, yüz milyonlarca kişiler tarafından izlenmeye devam edecekler. Dolayısıyla her şey onların açısından bu kadar güzelken niye kendilerini kassınlar ki? Her neyse o zaman. Kendine çok iyi bak. Videoyu gösterdiğin destekler için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere.